Anam kalktı böğün dolma etmeye. Dolma ettik mi evimiz dolar taşar, bereketli oluverir kızım dedi. İlahanayı dörde böldü, tuzlu suda haşlayıverdi. Soğuk suda da şokladı. Emme bibersiz patlıcansız dolma mı olur dedi. İçlerini oydu, bir güzel yüdü. İndi iç harcına geçtik. Pirinç, soğan, sarımsak, salça, nane, karabiber, pul biber, tuz, kuru kavrulmuş kıyma, yağ ekleyip karıştırdı. Biber patlıcanların içlerini tuzlayıp sabırla doldurdu. İlahanayı da sarıverdi. Domates dilimleyip üstlerine kapattı. Renk katıversin anam dedi. Salçalı su yaptı. Üzerine gezdirdi. Suyunu tuzunu koyup kaynadıktan keri ocağı kıstı. Şiş piş karnımıza düşüver diye pişirmeye bıraktı. Yanına da çorba etti. Dolma var, çorba var. Bize afiyet, size fikir oluversin. Beğenen elleriniz para görüversin.